Nitrado bölüm 2'ye hoş geldiniz. Bu bölümde neler yapacağız kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Önceki bölüm 1'de aldığımız server IP'sine bağlanacağız. Oyuna gireceğiz. Oyunu kontrol edeceğiz kısa bir süre. Ve daha sonra biten herhangi bir serverımızın nasıl reaktif edebiliriz, nasıl yeniden aktif ederiz onu kontrol edeceğiz. Onu yapmaya çalışacağız. Tabii ki aktif edilen hesabımızdaki önceki kayıtlarımız kalmış mı kalmamış mı Nitrado kalitesiyle bir de onları göreceğiz. Bir önceki bölüm 1 videosunda neler öğrenmiştik? Öncelikle onu dinleyelim. Kayıt nasıl olunur? Öncelikle bunu öğreneceğiz. Kredi nasıl yüklenir? Minecraft server nasıl alınır? IP nasıl değiştirilir? Panele nasıl girilir? Panelde kendimize yetki vermek, plugin yüklemek, crackliğe çevirmek nasıl yapılır? Bunları öğreneceğiz. Bu videoyu takip etmenizi istiyorum. Bu videonun sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Evet, duydunuz. Neler öğrendiğimiz orada videoda söylenmiş. Bunları öğrendiniz ve şimdi sırasıyla az önce dediğim gibi IP'ye bağlanacağız. Hesabımızı reaktif edeceğiz. Reaktif edilen hesaptaki eski bilgilerimiz duruyor mu durmuyor mu onları kontrol edeceğiz. Haydi bakalım. Öncelikle IP'miz neydi? Bir yeni hesapla kayıt olmuştuk bölüm 1'de ve ona açmıştık. Benim server diyorum. Bu arada <laughs> şunu söylemek istiyorum. Bölüm 1'den arkadaşlarımız videodaki FTP bilgilerini görüp oradan server'a girip server'ı silmişler. Bunu da söyleyeyim sizlere. Komik bir durum olmuş. Ama tabii ben geri yükledim hemen. Bukkit'i silmişler. Ben tekrar oyun paneline giriş yaptım. Panel bu şekilde açılmasın. Sekmede açılsın. Panele giriş yaptım. Bir baktım ki oyun yok. Burada oyun yüklü değil yazıyordu. Hemen oyun değiştir dedim ve buradan seçtim. Minecraft Bukkit'ten oyunumu yükledim. Şimdi arkadaşlar iki tane IP'miz vardı. Bunu yapmıştık. Benim craft.nitrado.net, bir de numaralı IP'miz vardı. Numaralı IP'mizden oyunumuza girmeyi deneyelim. 1.6.4'tü bu. Oyunumuz açılsın. Hemen doğrudan bağlanalım. Boşluk bıraktık ama girecek mi? Girer. Evet. Girdi gördüğünüz gibi. <clears throat> Şu an numaralı IP ile oyuna bağlanabildik. Etrafta ağaçlar, böcekler, çiçekler, kuşlar. <laughs> Herkes burada. Ve gece olmuş, zombiler de gelecek biraz sonra. Şimdi bir de öbür IP'mize bağlanalım. Öbür IP'miz benimcraft.nitrado.net. Hemen benimcraft.nitrado.net ile bağlanalım. Bir iki IP'miz de çalışıyor arkadaşlar. Yani oyunda herhangi bir problem yok. Ah düştük, o da düşürdük. <laughs> Tamam. Şimdi ne yapalım? Hesabımızı reaktif edelim.
Bağlantıyı kes diyorum. Onu küçültüyorum. Bunu da küçültüyorum. Ve burada reaktif olmuş, süresi bitmiş bir hesap var. Diyelim ki hesabınızın süresi bitti. Biz hemen alıyor muyuz serverları? Hayır, almıyoruz. 7 günlük bir süre tanıyoruz size. Bu süre içerisinde belki hesabınızı tekrardan reaktif edip süresini uzatabilirsiniz. Onun dışında bana 7 gün yetmez diyorsanız bir 7 gün daha buradan bedavaya uzatabiliyorsunuz. Bu server'ın daha silinmesine 3 gün 18 saat var. Uyku modunu 7 gün bedavaya uzat dediğim zaman süresi uzatıldı. Hemen orayı bulalım. Neredeydi burası? 10 gün boyunca, 10 gün 18 saat boyunca bu server asla silinmez. IP'sine giremeyiz, evet. Çünkü 30 günlük süremiz bitti. Sadece biz sizin 10 gün boyunca IP'nizi saklayacağız. İçerisindeki bilgilerinizi saklayacağız. Yani map'iniz duracak, pluginleriniz duracak. Ne yaptıysanız aynen o şekilde duracak. Server'ı kullanan arkadaşlarım nasıl kullanmışlar? Şimdi o server'ı reaktif ederek göreceğiz. Reaktif etmek için yine önceki bölümde anlattığım gibi hesabınıza kredi yüklüyorsunuz. Kredi yükledikten sonra buradaki reaktif et butonuna tıklıyorsunuz. Ve ben bu butona tıkladığımda karşımda en sonki server'ın hali geliyor. Yani 50 kişilik 5 GB'lık bir RAM'li server'mış. Fiyatı da 104 TL'lik bir fiyatmış. Bu fiyatı, bu server'ı isterseniz bu şekilde 104 TL'miz varsa böyle yükseltebiliriz. Ama yok benim biriktiremedim para bu kadar, elimden 8 kişilik 10 kişilik almak geliyor diyorsanız da normal standart RAM'e getiriyoruz. Standart RAM 50 kişi 62 TL bu arada. Ve 10 kişilik mi almak istiyorsunuz? 10 kişilik almak istiyorsanız 10 kişilik standart RAM'li bir server alıyorsunuz. Yani burada yine onu ayarlayabiliyorsunuz. Tabi serverdaki ayarlarımız gitmemiş olacak. Hala duruyor olacak. Ve bu da 15 TL'ymiş. Hadi o zaman bunu alalım. 30 günlük 15 TL'ye bu serverımızı alıyoruz. Hesap reaktif nasıl edilir? Bunu da öğrenmiş oluyorsunuz. Mevcut servis diyor 50 kişilikmiş. Ve yeni olan 10 kişilikmiş. Hemen buradan şimdi reaktif edilsin butonuna basıyorum ve bastım. İşleminiz tamamdır. Serverınız kısa sürede hazır olacak. Nitrado.net yapalım. Server yükleme işleminde şu an ve 30 gün boyunca serverım açık olacak. Siz orada 36 gün yazmasına bakmayın. O şu an uyku modunda. Yükleme işlemi yaptığı için sistemsel olarak. IP'mizi de buradan yine değiştirebiliyorsunuz. Buradaki sınırsız domain değiştirme hakkınız da var. Benim craft yapmıştık. Benim craft 2 yapalım bunda. Benim craft 2.nitrado.net ve yaptık. Buradan da evet Serverımız yüklenmiş. 10 kişilik. Bütün ayarlar duruyor çünkü eski hatalar bile duruyor burada. Anti-relog, Disguise, Good Powers falan çalışmıyor. Pluginlerimizi kontrol edelim. Evet. Hexxit yüklemişler daha önce ve Minecraft Bukkit yüklemişler. Bukkit'e giriyoruz. Oo, bir sürü bir şeyler yüklenmiş buraya. Yüklenenler olduğu gibi duruyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle bir durum var. Kısaca özetlemek gerekirse bir hesabınızın süresi bittiği zaman 14 gün boyunca uzatabiliyorsunuz. Yani 14 gün IP'nizi ve işlemlerinizi, yani içerideki yaptığınız her şeyi kayıt edebiliyorsunuz. Bunlar Nitrado bünyesinde kayıtlı saklı tutuluyor. Server'ınızın süresi bitti. Hemen biz sizin elinizden server'ı alıp silmiyoruz. Bu tamamen sizin elinizde. Eğer hesabınız reaktif olmuşsa siz isterseniz hemen sil butonu var. Ona tıklarsınız, silersiniz. Buna biz karışmıyoruz. 14 gün boyunca server sizde. 14 gün içerisinde hani diyelim ki bir yerden paranız gelecektir. Bir yerden para alacaksınızdır. Onu bekleyebilirsiniz. 14 gün sonra ya da 13 gün sonra uzatabilirsiniz. Bir hafta sonra uzatabilirsiniz. Bu tamamen kişisel meseleniz. Size kalmış bir durumdur. Ve server reaktif etme işlemi de böyle bir şey arkadaşlar. Hesap reaktif etmek de bu kadar basit. Ve hesabınızı bu şekilde reaktif ederek oyun oynamaya devam edebilirsiniz. Ekonomik server 10 kişilik bir serverımız oldu. 30 günlük oldu. 15 TL'ye de serverımızı reaktif etmiş olduk. Eğer ki süreniz bittiği zaman siz de 14 gün içinde hesabınızı tekrardan reaktif edebilirsiniz. Süresini uzatabilirsiniz. Böylecelikle hiçbir şey kaybetmemiş olursunuz. Yeniden yapmakla uğraşmazsınız. Uğraşmayacağınız için de herkesin kolayına gelecektir reaktif etmek. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Tekrardan bölüm 3 ile görüşeceğiz daha sonra ve o zamana kadar benden haberler bekleyin, olur mu? Gün gelecek herkes Nitradocu olacak.